Arkadaşlar, bu kısımda ise Plesk panelinin repair komutlarını inceleyeceğiz. Bu komutlar genel olarak Plesk'in dosya sistemini, e, veri tabanı, sitelerin dosya sistemini, sitelerin veri tabanını, sonrasında web sunucularını, D N S'lerini ve benzeri şeylerini e, onarıyor. Bunu da bilmekte fayda var. İlk öncelikle bizim eğer e, dosya sistemlerimizde çok oynadıysak ve bunu düzeltemediysek, nerede hata yaptığımızı bilmiyorsak Plesk Repair Installation komutumuzu girdiğimizde bu komut Plesk panelde sorunları gidermek için S S H üzerindeki kullanılan bazı temel e, çeşitli dosyaları kontrol eder, sorunlarını çözer. Bu kısım video şey e, bu komut biraz uzun sürebiliyor. Sonrasında diğer komutları da göstereceğim. Bu birazcık ilerlesin. Bu komut çalıştığında e, sizi Plesk panelden atabilir. İlerlediğinde bize, bizi de atacak muhtemelen. Hatta iptal edelim. Uzun beklemesin, video uzamasın. Diğer komutumuz Plesk Repair D B. Sonra y'ye koyarsanız hiçbir soru sormaz. <clears throat> Bu komut ise veri tabanı Plesk'in kendi veri tabanı sistemini kontrol eder. Eksik görürse onarımını yapar. Diğer komutumuz Plesk Repair Web. Bu da Apache ve Nginx yapılandırmalarını yeniden oluşturur. Dosya izinlerini düzeltir. Herhangi bir web sunucu hatası varsa giderir. LiteSpeed değil. Sadece Apache ve Nginx için bu komut. Bu komut e, çok kısa da sürebilir, çok da uzun sürebilir. Web sunucunuzda Plesk panelinin içerisinde ne kadar çok site varsa o kadar çok uzar. Çünkü her bir site için teker teker kontrol eder, dosyalarını oluşturur. Gördüğünüz gibi attı bizi. Tekrar giriş yapalım.
Tamam. Diğer bir komutumuz ise şöyle ana sayfaya gireyim. Plesk repair mail. Bu da posta sunucusu ayarlarını ve yapılandırmasını kontrol eder. Eksik dosya ve ayarları yeniden oluşturur. Birkaç komutumuz daha kaldı. Bunu iptal edelim. Bir de D N S'imiz var. Plesk Repair D N S. Bu da tamam. Eğer F T P sunucusu ile ilgili bir probleminiz varsa Plesk Repair F T P. Genelde F T P, D N S, mail falan kolay bozulmuyor. En çok bozulan şey arkadaşlar web sunucusu olabilir. Apache özellikle. Plesk Repair Web komutunu orada kullanabilirsiniz. Bir de bizim her şeyi baştan sona onaran bir komutumuz var. Plesk Repair All tire y. Tire y parametresi gelen sorulara burada direkt y'ye basmıştık. Sonrasında bu komutu yazdığımızda bizim yukarıdaki uyguladığımız komutlara mail, D N S, F T P, web, ondan sonracığıma database gibi şeylerin hepsinin onarımını tek komutla sağlıyor. Sonrasında başka bir de Plesk'in tüm servisleri var. P S A şöyle service P S A restart. Bu komut ise tüm bileşenleri yeniden başlıyordu. İşte Nginx, Apache, P H P versiyonları, osu busu şusu direkt bu komutu da kullanabilirsiniz. Toplu servisleri resetlemek için. Plesk'in servis Plesk'i resetlemek için. Bir de ne önerebilirim size başka? Plesk bin lisans tire i. Bu komut kaldırılmış galiba. Aynen, bu komut kaldırılmış. Bu komutların bu kadar. Bu komutları arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Ee, giriş yap, repair edebilirsiniz sisteminizi. Bu da not alın dursun. Zaten Plesk'in kendi sitesinde repair komutları var. Google'dan araştırırsanız daha detaylı, daha fazla komutlara ulaşabilirsiniz ama en çok kullandığımız komutlar genelde bunlar olur.